Öncelikle maçı kazandığımız için çok mutluyuz. Finalde de başarıp kupayı alacağımıza inanıyoruz. Önce böyle başlayayım. Maçla ilgili maçın ilk yarısında oldukça iyi oynadık çoğu bölümde. Fakat uzun süreli sakatlıklar ya da sakatlıktan çıkan oyuncuları oynatıyoruz. Zaman zaman böyle bir konsantrasyon eksikliği oluyor ya da yorgunluk oluyor. O anlarda biraz hatalar yaptık. İkinci yarıda bir iki tane kendi hatamızdan verdiğimiz pozisyonlar var. Ama onun dışında maçın kontrolü bizdeydi ve hem kazandığımız için sevinçliyiz ama bize göre hak ederek de kazandığımız bir maç oldu. Yani başkanın tabii soyunma odasına gelmesi her zaman olumlu yönde motivasyon veriyor takıma. Ama zaten takım bu maça çok hazırdı. Bu maçı çok kazanmak istiyordu. Ama bu tür şeyler tabii çok olumlu etkiliyor. Hem maç öncesi hem maç sonrası. Ghezzal'ın sakatlığıyla ilgili de maçta yani zaten zaman zaman sakatlanıyor. Bu sene sakatlıklar da geçirdi. Tam şeyinin tamam kontrolü yarın yapıldıktan sonra netleşecek ama umarım çok önemli bir şey yoktur. Sağ olun. İyi akşamlar.